Ha. Kadın izleyicilere karşı Rane. Perde diyor ya. Perde nasıl kapatıyorsun becerim? Bekle bakıyorum. 2002 Süle. Hemen batmıyorum kardeşim. seni. <laughs> Özür dilerim, bilmiyordum. Ya önemi yok. Sen fikrini sundun denedik. Mantıklı bir fikirdi <laughs> ama olmadı. Böyle küçük bir şey geliyor. <gülüyor> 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 Bu hepimizde yok mu gerçekten? Hepimizde böyle bir şey var ya. Erkekmiş zaten su dedi. Amına koydum. Bayrağı <laughs> <laughs> da hemen evet. ki. Göt deliğinden uydurması izliyorum ben burada ya. Öğrenemiyoruz arkadaşlar. Siz beni yanlış yönlendiriyorsunuz. Hani nerede aldın? Bir tane adam geliyor götünün deliğinin içinden uyduruyor. Buradakiler de geliyor beni damlıyor. Atan yarram bilmiyorsan ne söyleyeyim. <laughs> bu arada bu çok gerçek bir şey ya. Ben de diyor bazen iki okumadan yoruma mesela yükseliyorum. Sonra bakıyorum şimdi atıyorum yani Nick Ayça. <laughs> hemen böyle yap diye geri vitese yapıyoruz. Bu kadar abdiyetteyken kapıların tıka... Amına koyayım şunu siyahla yazdım. <laughs> zor günler. Zor günler. <laughs> zor, günler. <laughs> zor günler. Zor günler. <laughs> o yüzden... İnsan bazen garip hissediyor. Şey <laughs> Aha. Kim lan bu? <laughs> Gerçek bu arada arkadaşlar. Sinan bana benziyor oğlum. Merak <laughs> bana kendini bu. Tabii. Yayın kapandıktan sonra boktan hayatıma geri dönüyorum. <laughs> Demeyin lan. öyle. Demeyin lan öyle. Mert abi ve Tukan abinin yayından izlemek isteyenlere tavsiye aşırı değişik espriler var. lan yaram. Ne sürekli böyle bir küfür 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 küfür. Ulan 8 saat yayın yapıyoruz. 8 saat küfür mü ediyoruz sanki ya? Ayret bir şey abi. ya. Böyle bir algı yaratmayın arkadaşım. Biz duruma küfür ediyoruz. Ya. Lan ya yani... ya, <laughs> <s> <laughs> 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 tezi değil mi lan? Drani zep nerde? Niye sürekli ben çıkıyorum? Abi? Hani? Böyle... En gazları kızlar Ya Şimdi şu bir dakika daha. Niye tıslamış ha? Şimdi biz burayla ilgili bir anlaşma yapmıştık. He Hatırlıyor musunuz? Ucuza ucuz diyeceğiz. E ucu, bu arada böyle evet. Burada kötü içeriye kötü Buranın diyoruz. Eracını buymuş evet. Eracını buymuş. Mesela bu gereksiz bir videoydu. Ucuz. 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 Evet, bakalım. James Bond, Arnold ve Edirne botta oturuyorlarmış. James Bond parmağıyla suya dokunmuş. Su sıcaklığı 5'liğinden demiş. Arnold dilini dışarı çıkarmış. Rüzgar yönü 22,5 derece. Bunun üzerine Edirne sakince dışarı çıkarıp suya sokmuş. Derinlik tam olarak... <laughs> yani ucuz. Bu eskiden yapılmış bir <laughs> şey. <laughs> Darlamacılar. Ucuz. <laughs> Sıçtık her şeyi ucuz diyecek bak. Açıklayabilirim. R bu yayında 20 k Bu yayından 20 k kazanıyorsun ve bana sadece ikram veriyorsun. Ne ikram ben sadece 800 aldım. Ne siz bu işten para mı kazanıyorsunuz? Oyunu bile kendi... Ne diyorsunuz oğlum ya? Böyle şeyler olsa da inanıyorsunuz <laughs> mu siz <Sizden> ne yapacaksınız? Niye kendi içimizde <laughs> senaryo yazıyorsunuz? Hayatımda şöyle bir <laughs> muhabbete girmedim bile. Ucuz. Ama, Ama mesela Reddit'te böyle şeyler evet, olmamalı değil bu, mi? Bu, bu daha çok bir edit sayfası TikTok için falan bu yani. Arkadaşlar Burada bu Reddit kültürüne uygun değil. Bu arada eski fotoğraflarımı karıştırırken farklı açılardaki fotoğraflarımı buldum. Bunları Instagram atsam yer mi lan? 10 kilo daha azım burada. Neyse bir ara bakarız. Turkan abiye de götümü sikebilirsin. Yani hakkın <laughs> mıdır? Turkan abiye de götümü sikebilirsin. <gülüyor> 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 ne oldu lan? Ah dur sıçtım ağzına sıçmıyorum. <laughs> Ya <laughs> amına koyduğum. <laughs> <laughs> Bak bu güzel mesela. Ya güzel bu. Ne diyeceğim bununla ilgili. Şimdi bu bir tane Hons diye Instagram sayfasının yaptığı bir edit. Tamam. Ben kendi yayınımda da söyledim, burada da söyleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi bir kere zaten başkasının yaptığı editi çıkartıp koymak çok etik bir hareket değil. Ama madem koyuyorsunuz, parantez içinde bence sayfanın ismini de yazsınlar? Artı bir. Yani. Artı bir. MS şey olmaz. Ee, <laughs> yollamış sana invite Alpis bu arada şeyden. Orada yok yok bu benim bu bunu yanlış alınmış bu ya hesabı. Amına koyayım gitmiş ofisial <laughs> ofijial yazması gerekiyor Ofisial almış ya ulan klav. Abi onu yollamış ama. <laughs> onu düzelt bunu yeni açarım ya. Ya da dursun bu, böyle ne o, olacak o, ya? Dursun ya benim 31 31. Yani abi, e, abi herifler 77 harfli neyi almışlar ya? Alamadım oğlum elren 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 eldren eldren Hepsini almışlar ya. Ya kardeşim şunu bir aşağı indir öyle konuş. Ne burada konuşuyorsun? <laughs> kardeşim donunda ne yazıyor senin? Jones. Ne ha, Jones? Şahinler yazıyor. <laughs> Bak burayı meme için kullanmalıyız. Evet. Meme, evet. evet. Meme. Bunlar yani bu kim lan buranın moderatörleri? O Abi şimdi yeni açıldı ya yavaş yavaş oturur. Sen bir kabul et orada bak bildirimlerde invite. Star ter. King Oradan sana ne bildirim? Görürsün mi? her şeyi. <gülüyor> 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 ha siktir. Geliyorum. Aha. Ha siktir. Sadece 4 saat böyle yayın yaptığımı düşün. Kapan herifin ismine baksana. Steve'nikli götü veren. <laughs> Hayatta bu kötü balıklama atlayan birini görmedim ya. <laughs> Takla atmış ya bana koyayım böyle balıklamam var ya. Katlanmış, katlanmış atarken. Ya bir de yukarı harbiden yazmış ya bir şeyler. Ya, dinle dinle. Onun dinle sonu dinle. çok dinle iyi o videonun bak. Ha video sonu mu var? <gülüyor> <gülüyor> adam insan, insan, ticareti yapıyormuş. İnsan da sınırda polis çevirmiş. Ne taşıyorsun demiş polise. Polis demiş ki adama ne taşıyorsun demiş şoföre. Mal taşıyorum demiş. Arkadaki kamyondaki de adam çakmış dışarıya. Kafasını kaldı. biz mal mıyız lan demiş <laughs> polise o da demiş ki <"Gülüyor> çıkıp konuşmazsın demiş <laughs> mal bu işte yani polis çeviriyor ya kim mal polis mi yok ya polise hani saklıyor arkadaş ee, ne taşıyorsun mal diyor ee, sen de mal mısın diyor o da çıkıyor diyor ki biz mal mıyız lan diyor. Ha, hani kendini ne veriyor? Ha, i̇şte e mal oldum belli oldu. Mal olmasan çık e konuşmazsın diyor. Alıyor. Nasıl güzel değil mi? Peki. Bir dakika, güzel değil mi? Yani güzel yani. Annem kızıyor videomu sil kardeş. Anamı sikiyim ben. bir de demiş ki kısa video biz seni böyle seviyoruz abim demiş ya. Allah Altık Allah. Ya çok güldüm ben bu arada. Abi yapıyordum. ne, abi ne oldu bu şekilde? Çekil sorunca Tukan abinin Vücut atları. <laughs> <laughs> Şerefsiz. Bu arada Tukhan abinin bunlara şey yapması lazım. Upvote downvote yapması lazım. Evet bir yandan oluyor var aslında. O ne evet. ya? Soluncuda upvote downvote var. Ya Sen onları, basars, onları yapman edelim. lazım. Aşağı basarsan eksi ya illa yapman gerek yok da. Yok yok lazım o Arkadaşlar bakın birkaç gündür aynı şeyler dönüyor. Şimdi mesela Twitch sayfalarda da haberler dönüyor ya şey diye işte e, Twitch hakkında bilgimize başvuruldu gittik. E, benim de bilgime başvuruldu. Çekiliş için ben de soruşturma içerisindeyim. Bu, bu işlerin hepsini ben böyle sağda solda çok anlatmayı ve duyurmayı sevmiyorum. <laughs> Bir durum var ki ses etmiyorumdur. Durum dendiği zaman zaten açıklarım çünkü işe kafa sokmak istemiyorum o tip durumlarda. Hikaye bu yani. Kıvırdığım falan yok. Sizin bütün ürünleriniz, bütün her şeyiniz burada duruyor. Sakin ol abi. Tamam Mim ya. <laughs> hayır hayır. Mim. Buna güldüm lan. Chatte harbiden. Çünkü bunu dert edenler var ve haklılar anladın mı? Haklı oldukları için de yanlış anlasınlar istemiyorum. Ama çok açıkladın ama bunu. A ama açıkladım da anladım. duymuyorlar abi. Hala karınca şişme niye video atmıyorsun? Yarram diyen var mesela. Abi yok ki. 4 senedir açıklıyorum. O yüzden her fırsatını buldukça anlatayım ki. Tozlandı evet. Oğlum değer kazandı lan. Laptop 17 bin liraydı, 25 bin lira oldu hemen okuyayım. Monitörler var onun hepsi. 2 bin lirayken 6 bin lira oldu. Rahat olun oğlum. 2-3 tane ürün açtım içinden, o da lazım oldu diye yani. Onları yerine koyacağım. Sokak diyorken bana karşı... <laughs> ben bunu görmemiştim bu arada. <laughs> Orduya <laughs> bak ya kardeşim. <laughs> Rencide oldum şerefsiz. Bunda <laughs> faal yok abi bitmiş. <laughs> 14 ya aydır Tuzkan abi aboneyim bir kere okumadı. Eyvallah bu arada Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'dayım. Abi, Azer <laughs> abi, Azer abi. <gülüyor> Azerbaycan. Aa kardeşim benim. Azerbaycan kartı. Hoş geldin. Şimdi mesela bu dümdüz bir yayın anı ya kesidi ya. Bu buraya uygun değil mi diye yorumluyoruz normalde. Bu arada o sövdüğün herif koymuş bunu. Hadi ya. Çok güzel. Yani aslında yapılan bir şey yok. Bu yayında dönen bir muhabbet. Hmm. Ya yani burada nasıl mantığı şu olması lazım. Dönem muhabbeti koyarsın ama yukarıya mesela bir açıklama böyle bir şey yazarsın. Espri bir şey yaparsın. Bu olman gerekiyor evet. O yukarıdaki fotoğraf tam uygun olan. Şey, şey diyebilirdi. <laughs> ha kardeşim benim işte atıyorum mesela. Kardeş ülkemizin işte sevgisi sorgulanamaz falan. Sal deme. Çok boktan bir yorum yaptım. Siktir et boşuna. Olmadı ya. Olmadı gibi Nasıl ya. Yalancı. Yalancı kalim kalim <laughs> iştandı, <laughs> Nasıl <Degil> yalancı? Yalan söyleme. İdam diyor, <laughs> idam. Bu olur işte Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İdam diyor, Kral bırakmasan bırakmazsan yayıncılığa yani. <laughs> <laughs> Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar başka ya başka yerlerde ben gizli mi ince çizgimiz yazmış ya. 27 değil miydi evet, arkadaşlar? yalan bilgi o. 27 şimdi. Bunu da konuşalım. Neyi? Kurallardan biri limon tayfayla alakalı olmayan içerik paylaşmama. E, o yüzden eksi. Tamam moderatörlüğünü ya. bir aç da onu remove et abi. Adminlik yap. <laughs> Mimik oynamadı lan. Egemen'e sinirleniyor <laughs> işte. Ya çürüm, <gülüyor> <gülüyor> abi çok Abi çok epik bir anda ama ya. Arık, bak o, o, burada var değil mi onu izleyeceğiz şimdi. Var var var. Bak arkadaşlar orada Hata benim değil. Hata Berke'nin. E, hey, orada bu arada duyulmuyor. Berke abi ilk bahsediyor. <gülüyor> <gülüyor> bu neyse o videoya geldiğimiz zaman anlatacağım ben. <laughs> ha Azınlıklar, işte. <laughs> olarak gurursuz köpek çoğunluklara karşı <laughs> dik duruşunu sergiler. Tamam, oyun yanlış. Nasıl bir iddialı? bu güzelmiş <laughs> bu arada. Ucuz. ucuz. Bu edit işte aslında. E, ya şey e, bu bu ucuz, bu değil. ucuz. Galeri televizyon falan denk geldi. Evet, parası. Aga Ya bu çok <laughs> iyi ya. <laughs> Ya bu var ya. <laughs> bu epik bir an ya. Parantez içinde amcalar. Ha bir var. de elini falan ağzına koymuş. Gikasta da bir tedirginlik var. Ya raydık bakışı bu. Ben gayet bir şey avlıyorum burada yakalamaya çalışıyorum. Amcalar burada izliyor. <gülüyor> <gülüyor> Ben bunu sonuna kadar izlememiştim ya. <laughs> Ay şerefsiz kızgın ya ikisi falan amına koy. <laughs> e güzel güzel. <laughs> Erkekler kızlar yanlarında olmayınca <laughs> bunu <ne> konuşuyorlar. <laughs> kızları <gülüyor> bence de kesin kızları konuşuyorlar. Özür dilerim. <laughs> Geride kal <Kusura> beni. Anlatayım da bitsin amına koy. <laughs> Sıra <Kusura> bakmayın. <ben koydum. gülüyor> amına kodumu sala. Bak olay şu kadar basit. Kırmızı, mavi ve yıldızsa, ta tamam, ışıksa pardon. Kırmızı, mavi ve ışıksa PO <laughs> ve haşa alırsın. Anlatıyorum, alamazsın. Haşa alırsın, alırsın PO'yu da alırsın. <gülüyor> <gülüyor> PO ve haşı da alırsın. Ama oraya bir yıldız da eklenirse sadece H ve PO. Hayır PO'yu da alabiliyorsun bak orada yine yok. PO gelmiyor çünkü kırmızı da alırsın. Bunun bir de şeyini koyması lazımdı. Kordi'yi böyle kafa attığım bir an var falan. Onları falan da koysa efsane olur. <laughs> <laughs> Bu da de Kordi aksızdır, değil mi? Hayır aksiyonu koydum direkt aksiyonu koydum. Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk. Vay amına koydum. Ahahahah. bu şey hatırlıyor musun? Memeli Kim bu? Ben ilk bakarken bir yerde senin çıplak fotoğrafını koymuştu. Sen de çocuğa Sövdün mü? <laughs> evet, evet, <o> çok... <gülüyor> <gülüyor> Aşkım bugün yanıma geldi kendine giyeceksin. Tam Tukan abi söylediklerine göre yaptım. Yanlış anlaşılmadım. Mize açtı yani Eliren. 34 yaşında baba Eren. İki çocuk okutuyorum. Evim var. Vücut çalışıyorum. 34 yaşında Eliren. Didos çok korkunç. İyi olmuş. Oğlum biz bunu bende taşak geçin diye mi açtık amına koyayım ya? Ha <laughs> tek klikle kapatırım ha. Kültür. Karın içliğinin son videosu izleyen aboneler. <laughs> Kız aynı anlık. Kız aynı Bakıyorum da kimse Mert değilsin. Üstün dublaj yeteneğinden bahsetmemişti. Bir dakika. Yavaş, <laughs> yavaş Mert yavaş sür. Hayır yavaş sürmeyeceğim. Lütfen yavaş tamam. Hayır yavaş sürmeyeceğim dedim. Ulan <laughs> <laughs> Mert çok iyi sürüyorsun. Lakin ol bebeğim. Evet oğlum sen niye sürekli bir şey yaparken hep telefondasın be oğlum? Ben sıkılıyorum. <laughs> Bak kafayı yana Kesin karı kız bakıyor. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bir daha o sarı pipinin yanına gitmiyorsun. Seviyorum. <laughs> hocam ne yapıyorum <laughs> hocam ne olur hocam Ya <laughs> <iyi> ya <yani>, <laughs> <laughs> Bedirim ne de güzel solo atarmış. Ya oğlum bu alışamadım ben bu sayfaya ya. YouTube'a şey <laughs> Elimiz Elime sağlık. <laughs> Saçını lösatsan güzel olur. <laughs> sen bir de hediyeler arttığında gör <laughs> Bu <gülüyor> adamı <gülüyor> görmek istemiyorum artık ya. <laughs> en son Amerika'da toksik olarak geldi. Bana Bu çocuk yayın falan mı yapıyor? Ya YouTube'da video yapıyormuş arada. He. Esta rahatsın Baydin. Ulan şunu da yükleyek oynayak ya. Yaklaşır kırmızı mavi. Eight ne olacak abi? Çok yazmış olabilir mi ya? Çok yazık. Rezi ya. indiren limon <laughs> Türkçe. Şey Gülce <laughs> <Gümce> çok tatlısın. <laughs> bu çok gümce. iyi ya. Oğlum nereden çıkardınız abi? Bende yok bu Oğlum ya. Oğlum ben bunu <laughs> yıllar önce hikaye olarak attım amına koyayım. 3 senesi var bunun ya. Bende o gün çok bir fotoğrafım bir şey var. var. <laughs> 10.000 lira atana bir pay. Hayır lan yok ha, bir değil mi? Sonra efekt mefekt yapmıştık. Evet evet. Hatırlıyorum. Tecrübeliyiz. Bilgili. <laughs> Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam ders veririm. Harbi her gece düşünüyorum. Kadın kesin başkalarını düşünüyor. Lan acaba Tukan abi onun üstünü bulabilecek mi? <gülüyor> <Stirk'ten>. <gülüyor> Mesela bu oldu olur mu? Abi bilmiyorum da nasıl yapmış çok merak ne ediyorum. uğraşmış. Ne <laughs> bu ne amına koyayım? Canlı şey. diyor bu ne bu ya? O live chat açıyorlar. Bora benziyor, Kamu'na benziyor. Şimdi Witcher'daki Geralt'a benziyor. Ne sen be adam? Siktir git lan böyle bir gıdık ne Bu nasıl bir benzeme? Ha tam saç olmuş da <laughs> bu ne ya? <gülüyor> <gülüyor> Hiç kim kendine bin kere oynayıp bitirdiysen de bir lan. satı <laughs> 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 Bu adama bayılıyorum ya. Yerde Oğlum bu arada toksikle nar bana karşı hiç şansı yok ya. <laughs> ne o? Ne dedin? Yerde şu <laughs> an <Osman> çocuğu diyor ya. <laughs> <laughs> Bir daha hani elde tespih tutuyormuş gibi ya. Yani. Eee tespih lan o zaten. Hayır adamın adamın abi. Ha, şey sen... Adamın eli sikinde <laughs> gibi de orada. Bugün ikişlerden <laughs> yola saldırdı yürek iki saniyeler. Ahmet gezmiş bak bu. <laughs> Ahmet çok benziyor. <laughs> benziyor. <laughs> <laughs> Baba bak. bile. Koca reis. Bak onu yatırdı onun elindeki silah. Bu ne lan? <gülüyor> ya. Token <laughs> dördüm. Hayır. Tamam, tamam. Şimdi de senin elime <gülüyor> <Bir> <gülüyor> sana Nereden aklınıza gelsin? Şu sahnede Şu bunu kullanmak... ...ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet... <gülüyor> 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 Hobi <laughs> bulun lan. Dün o saat yayın yaptım. Aga be, aga be. Arbül lan. Bir gün hepimiz son defa mahallede maç yaptık ama işte. Ben hiç yapmadım lan. Yok. Lan. Bekle. Ayak numaran kaç? Bu ayak esprisini ne bileyim ya. Mı ya.